Merhaba. Bugün Xbox Series X'in kutu açılışının ve kurulumunu gerçekleştireceğim sizler için. Ben normalde kendim Xbox Series S kullanan bir kişiyim. Gördüğünüz gibi küçük, minimal, hoş bir cihaz zaten. Elimize de bir Xbox Series X geçti. Karşılaştırmasını yapacağım boyut ya da kullanımla alakalı. Sizlerle bu bilgileri paylaşacağım. Zaten Series S gördüğünüz gibi çok güzel minik bir cihaz. Aldığımdan beri de memnunum zaten. X'in de nasıl olduğunu da test etmiş olacağım aynı şekilde. Öncelikle kutuya bakalım. Kutu gerçekten çok büyük ve ağır. Tarafımıza yeni ulaştı. Üzerinde zaten bilgiler içerisinde 4K ibaresi mevcut. 120 FPS'e kadar desteklerse eğer oyunları devam ettiğine dair bilgi vermişler. Tabii göreceğiz bunu. Kapalı kutu olarak geldi. Hızlı bir şekilde isterseniz kutuyu açalım. Devamında kurulumu gerçekleştirelim. Ürünümüz Microsoft Türkiye garantili. Şöyle öncelikle bir açalım paketimizi. Kapalı kutu olarak gelmişti. Henüz oynanmadı. Herhangi bir şekilde deneyimlenmedi içerisindeki oyunlar. Gerçekten bu arada kutu büyük ve ağır. Onu söylemek istiyorum. Şimdi ters çevirip tekrardan kutunun bir açılımını yapalım. Kutu içerisinde bizi Xbox Series X cihazımız karşılıyor. Hemen şöyle bir yavaşça bir çıkaralım. Series S'e göre gerçekten de ağır. Şöyle bir kenara alıyorum. Yine kutunun içerisinden Xbox ile alakalı bilgiler çıkmakta. Şu kısımda hemen bakıyoruz. Güç kablomuz, HDMI kablomuz ve yeni nesil yine aynı şekilde buradan kontrol cihazımız çıkmakta. Ve yeni nesil kontrol cihazımız da burada karşımızda. Ben zaten belirttiğim gibi aslında Series S kullanıcısıyım. Yani sadece renk farkı var. Herhangi bir hissiyatta, tutuşta bir fark yok zaten. Renk farkı olarak karşımıza çıkmakta. Güzel, hoş bir kontrol cihazı üretiyor Xbox tarafı. Hemen şöyle kenara alalım. İçerisinden 2 adet pilimiz çıkıyor. Kablolarımızı kenara koyduk. Kullanım kitapçıkları. Artık kimse bunları tabii okumuyor. Şöyle bir kutumuzu hemen şöyle bir kenara alalım. Xbox cihazımız karşımızda. Hemen şöyle yavaşça bir öncelikle açalım. Beklediğimden daha büyük ve daha ağır bir ürünle karşı karşıyayız. Yani Series S kullandığım için çok minimal, her yere taşıyabilirsiniz. Seyahatlerde yanınıza alıp tatilde yine küçük bir televizyonla Series S'i yanınıza götürebiliyorsunuz.
Şöyle hemen çıkaralım. Xbox Series X cihazımız şu an karşımızda. Burada bir USB giriş, aynı şekilde butonumuz. İçerisinde disk sürücü var. Eğer Xbox oyunlarınız varsa bunları çok rahat şekilde yine oynayabileceksiniz. Arka kısımda USB girişleri. Hafızayı arttırmak isterseniz burada bir kısım var. Yine tabii ne yazık ki bu aparat pahalı. Tabii kampanyaya denk gelirseniz alabilirsiniz. Ethernet girişimiz, güç girişimiz ve HDMI ile alakalı çıkış var. Havalandırması çok rahat ve güzel bir cihaz diyorlar. Altında kendine ait bir ayak var. Hemen şöyle bakın tuttuğumuzda. Üst kısımda içerisinde mevcut yine yeşil tonlarının belirgin olduğu gözüküyor. Kule tipi böyle buzdolabını andıran bir yapısı var. Şöyle bir yatıralım öncelikle cihazımızı. Series S ile bakın karşılaştırdığımda, yani hatta şöyle üst üste koyduğumda şöyle göstermeye çalışayım. İki tane Series S boyutunda zaten hani yükseklik olarak da şöyle bakmaya çalıştığımızda cihazımıza bakın gördüğünüz gibi gerçekten de daha büyük, daha ağır, daha çok yer kaplayan bir ürün. Şimdi sırada cihazımızın kurulumu, mail adresinin girişi ve mevcut oyunların ile alakalı bilgileri aktaracağım. Hızlı bir şekilde sıradaki işleme devam edelim. Sıradaki işlemimiz Xbox Series X cihazımızın kurulumu olacak. İster Xbox uygulaması üzerinden ekrandaki kodu girerek kurabiliyorsunuz. İsterseniz sıfırdan mail adresinize yapabilirsiniz. Ben şimdi ekrandaki kod üzerinden bir deneyeceğim öncelikle. Hemen buradan bu kodu girişini yapıyorum. Normalde mail adresi girerek kurulum yaparım daha önceki cihazlarımda. Konsola bağlan diyorum. Şu anda telefondaki uygulama üzerinden işlemi bekliyorum. Hatta şöyle göstereyim. Bakın telefondan uygulamayı açtım. İzin verdi. Evet, işlemimiz şu an gerçekleşti. Connecting dedi. Evet. İleri diyorum. Şu anda bakın ben şöyle göstereyim telefonu. İşlemi telefondan yapıyorum. Telefon mevcut, hazır. Türkçe dil seçti. Türkiye bölgesini seçti. Cihazımızı güncelleştirelim diye ibare çıktı telefonda. Tamam dedim. Şimdilik bazı işlemleri atla diyorum. Bakın telefondan verdiğim komut üzerinden cihaza 1.5 GB'lık bir güncelleme geldi. Telefonda bana bakın hemen göstereyim yine aynı şekilde. Uygulama mevcut. Oyunlarım ve uygulamalarım güncel tut dedi. Cihazımız 1.5 GB'lık bir güncelleme yapsın. Zaten 3 aşamadan oluşuyor. İndirilmesi, yine kurulması ve cihazın yeniden başlatılması şeklinde.
Uygulama bana telefon üzerinden indirip indiremeyeceğime dair bazı bilgileri soruyor. Hani oyun indirmek ister misiniz vesaire diye. Bakın deneme için yapmıştım. Elimde bir Xbox Series S cihazı vardı. Uygulamada telefon üzerinde ayarlarınız kopyalansın mı ibaresi çıktı. Ben de kopyala diyorum. Sonrasında yeniden sıfırlarız. Önemli değil cihazımızı. Tamamdır. Ayarları kopyala komutunu gerçekleştirdi. Cihazımız güncellemeye devam etmekte şu anda. Güncellemenin ilk adımı tamamlanmak üzere. Bakalım işlemimiz şu an devam ediyor. %98, %99'luk bir indirme gerçekleşti. Bu tabii ki sizin internet hızınıza bağlı olarak gelişecektir. İndirilen 1,5 GB'lık dosyanın ikinci aşamada doğrulanması var. Daha öncesinde ben belirttiğim gibi Series S kullanırken de aynı şekilde cihazı ilk bağladığımda kanalda hatta videosu var. Onu da gidip izleyebilirsiniz isterseniz. Cihaz güncelleme almıştı. Sonrasında da yine aynı şekilde kurulum aşamalarını yapmıştım. İkinci aşamada sonlandı ve şu anda yeniden başlatılmasıyla alakalı bilgi ekranda çıktı gördüğünüz gibi. Sağ üstte 1080p yazdığına bakmayın. Şu an cihaz güncellemede. Daha sonrasında ayarlar içerisinden cihazın 4K ile alakalı bilgini kontrol ederiz tekrardan. Güncelleme işlemi gerçekleşti. Görmüş olduğunuz gibi kontrol sonrasında Xbox kontrol cihazımızın butonuna basmamı istiyor cihaz benden. Ekranımızda bu cihaz için isteğe bağlı verileri sağlama gibi bir ibare çıktı. Ben hayır diyorum burada bu aşamada. Unutmadan hatırlatayım, cihazınızı ister kablosuz ister kablolu bağlayabilirsiniz internetinize. Ben kablolu bağladım. Daha garanti işlem olsun diye, internet hızının daha verimli kullanmak için. Televizyonunuz için en uygun ayarları bulun ibaresi geldi. Devam diyorum. Bu ayarlar konusunda bakın sağ üstte 2160 ibaresi çıktı. Ekranı 4K çözünürlükte tut diyeceğim yine aynı şekilde. Beni giriş ekranına götür aslında ibaresi yine çıktı karşımıza. Şu an Xbox cihazımızın giriş menüsündeyiz. Ben kendi hesabımla şimdilik giriş yapmıştım. Hemen şöyle bakıyoruz. Güncellemeler gelmeye başladı. Oyunlarım ve uygulamalarım diyeyim öncelikle. Cihazımız 1 TB. Buna istinaden tabii ki işletim sistemi bir kısım yer kapladığı için sol alt kısımda gördüğünüz gibi 799 GB'lık bir boş yer var. Yani düz hesap 800 GB'lık bir yerimiz var. Tabii güncellemeler almakta şu an cihazımız. Uygulamalar yükleniyor. Burada görmüş olduğunuz gibi. Kitaplık üzerinden bakmak gerekirse ayrıca bakın burada tüm oyunlar diye bir bölüm var. Satın aldığım veya Game Pass üzerinden oynayabileceğim oyunlar var. Sahip olunan oyunlar kısmında yine parasını verip aldığım, yine kütüphaneme eklediğim oyunları görebiliyorsunuz. Bir kısmı Game Pass kütüphanesinde olabilir. Bunu istinaden Elimde de olmasını istediğim uygun fiyatlı oyunları da yine ekliyordum aynı şekilde. Xbox Game Pass bölümü. Burada karşımızda, burada görmüş olduğunuz gibi oyunlar karşımıza çıkıyor. Yakında kaldırılacak, popüler ve daha sonra gibi ibareler var. EA Play var. EA Play içerisinde oynayabileceğiniz son eklenen oyunlar karşımıza çıkıyor yine aynı şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel oyunlar var. Game Pass içerisinde mevcut EA Play zaten var. Burada Gold kısmının daha öncesinde yine vardı. Oyunlar veriyordu Xbox. Bunları görüyoruz. Uygulamalarımız ve abonelikler var. İsterseniz GTA Plus alırsınız. Online avantajlarından ve yine buradaki oyunlardan faydalanırsınız. Ubisoft Plus alırsanız mevcut olarak da yine Ubisoft kütüphanesine eklenmiş oyunları burada görebiliyorsunuz. Zaten Game Pass edecektir. Şimdi bu tarz bir cihaz aldığınızda yapmanız gereken öncelikle Game Pass almak. Yani bu işlemin önceliği, bu cihazın önceliği aslında Game Pass kütüphanesinin aslında fırsatlarından, nimetlerinden faydalanmaktır. Şöyle bir store'a gidelim isterseniz. Store'da karşımızda yine indirimleri görmekteyiz. Burada kampanyalar ve yine öncelik, yine fırsatlar var. İndirimler kısmında da yine karşımıza çıkıyor. Game Pass abonesi olduğunuzda ayrıca bazı oyunlarda özel fırsatlar yine size burada fiyat olarak sunuyor. Burada Microsoft tarafı güzel oyunlar karşımıza çıkmakta. Yani ben uzun yıllardır Xbox kullanan birisiyim. Daha öncesinde Xbox One vardı. One S kullanıyordum. Daha sonrasında Series S şu an kullanmaktayım. Ben Series S'ten çok memnunum. Ha, siz hangisini alayım derseniz. Şimdi Series S tarafı aslında işin 1440p ya da 1080p'de yüksek FPS kullanabileceğiniz hızlı bir cihaz SSD'si sayesinde. Sadece SSD'nin boyutu küçük olduğu için harici bir hard disk kullanmanız gerekecektir. Yine Xbox Series X'te de bunu kullanabilirsiniz. 4K yüksek çözünürlük, 60 FPS ya da üstü kullanmak istediğinizde Series X öne geçiyor tabii. Elbette bu noktada alıp almamak size kalmıştır ve ben kendim fiyat performans olarak Series S'ten memnunum. Sizler de hangisini tercih edeceğinize tabii karar vereceksiniz. Yani bütçenize göre hangisi daha uygundur derseniz. Bir de ayrıca isterseniz şuradan cihazımızın mevcut 4K ile alakalı menülerini kontrol edelim. Ayarlara girdiğimizde genel TV ve görüntü seçenekleri içerisinde bakın çözünürlük 4K Ultra HD seçenekler bize veriyor. Yan kısımda 4K ayrıntıları var. Şimdi benim televizyonum yine kanalda da incelemesi yapmış olduğum bir Grundig 43 inçlik bir televizyon. Sağ tarafta gördüğünüz gibi TV'niz 60 Hz 4K'yı destekliyor. Buna istinaden 120 Hz'i desteklemiyor diyor. Tabii ki sizin televizyonunuz daha yüksek Hertz değeri destekliyordur. O zaman tabii ki buradaki ibareler değişecektir. Oyunları oynarken 120 FPS görüntüleyemeyeceksiniz diyor. Tamam, olabilir. Zaten ben Series S'te de hani 120 FPS oynayan birisi değildim. S'te de 60 FPS oldum, rahattım ben de.
Yine ibareleri görüyorsunuz. HDR10 desteği var televizyonunuzda belirtmekte. Aynı şekilde ibareleri burada görüyorsunuz. Televizyonunuz burada mevcut olarak da aynı şekilde 4K'yı destekler diyor. Bu tarz bir cihaz aldığınızda zaten rahat rahat hani eğer uygun bir televizyonunuz varsa bunu oynayabilecek memnun kalacaksınızdır. Konuyu toparlamak gerekirse Series X veya Series S hangi cihaz tercih edilebilir derseniz ben Series S kullanıcısı olarak cihazın fiyat performansından memnunum. Sadece hafıza tarafındaki boyutu yetersiz kalıyor. Bazı oyunları yeniden silmem, yüklemem gerekiyor. Onu da harici bir hard diskle ya da SSD ile yine yükseltebilirsiniz. Tercih size kalmıştır. Yine aynı şekilde X tarafında ise hafızanın daha yüksek olması gigabyte boyutunda 4K 60 FPS ve üzeri oyununa göre yine bizlere sunması büyük avantaj. S tarafında ise dediğim gibi daha çok 1440p veya 1080p arasında yüksek çözünürlükte FPS değerinde oyunları oynama imkanı bizlere sunuyor. Series X cihazımız yani alan kişiyi üzmeyecektir. Aslında güzel bir cihaz. Yani bu noktada dediğim gibi yıllardır Xbox konsolları kullanan birisiyim. Bu tarz bir cihaz aldığınızda ilk yapacağınız iş aslında Game Pass'e abone olmak. Aylık olur, yıllık olur. O anki bütçenize uygun hangisi size denk geliyorsa tercih edebilirsiniz. Game Pass sonrasında mevcut zaten bu cihazınızda uzun yıllar memnun kalacaksınızdır. Ben videomun sonuna geldim. Cihaz hakkında herhangi bir konu aklınıza takılırsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Karşılıklı bunu yanıtlıyor oluruz. Kanalı, videoyu beğenmeyi ve önermeyi lütfen unutmayalım. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.